Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Littlest Pet Shop'u açacağız. Hemen başlayalım. İlk başta nereden açabilirim? Çok karmaşık yerlere yani şey yapmışlar. Şuradan açacağım. Evet, buradan açma yeri varmış. Galiba tabii. Evet. Ama şuradan açmamız lazım ama oradan tam açamadığım için aslında şuradan açayım. Bir dakika. Şurayı ilk başta açayım. Aslında ben yanlış yeri yırtmışım mıyım? Bilmiyorum. Şöyle bir şey çıktı. Galiba bu çıktı. Tam emin değilim. Şunlar çıkıyor. Ama sanki şu çıktı bana. Sevdim. Çok tatlı. Ama bilmiyorum o çıktı mı diye. Şöyle bir içini şöyle tamam açalım. Nasıl bir şey? Siz de hem görürsünüz. En son şeyleri göstereceğim. Hmm, böyle bir şeymiş. Şöyle bir şey var. Böyle en baştan. Ama ben şunu saklarım belki, hani şey onu koymak için. Şu içindeki şöyle pembe bir şey var. Onun için şey yaparım. Ne koyarım? İlk önce oyuncağımı çıkaracağım. Yok, galiba eşyası bu. Evet, o çıktı. Ay, çok güzel ama. Ben çok beğendim. Böyle bir içeceği var. Şöyle bir şapkası var. Elimizi de açalım. Şöyle çıkıyor. Çıktı. Çok güzel. Dönüyor böyle. Çok güzel. Şimdi hemen şapkasını takalım. Şu kulakları yeri var. Şöyle. Şu şekilde. Galiba. Evet. Şöyle bir güzel içeceğiyle birlikte.